Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? El Salvador'dan son defa selamlar diyişim size. Çünkü ben Guatemala'ya doğru gidiyorum, otobüsle gideceğim. Şimdi otobüs durağına gidiyorum. Herhalde bir 8 saat falan sürecek yol. 7 saat falan sürecek diyeyim. İnşallah Allah'ın izniyle geçeceğiz. Dünkü El Salvador'dan vize denememiz başarısız oldu. Çünkü istedikleri dokümanlarda banka dokümanı istemiyordu. Ama gidince istediler. Tabii bende o olmadığı için bir işe yaramadı. Guatemala'dan denemeye devam. Gördüğünüz gibi gözlüklerimi yine taktım. Bazı malların zoruna gitmiş benim gözlük takmam. Ya insanların derdinin olmaması ne kadar güzel ya. Adamın derdi benim gözlük takmam. Bir de artık her zaman yazdığı yerleri bırakmış. Metin abinin videosunun altına yazıyor. Metin abiye nasihat veriyor. Kuş kadar beyniyle. Gülüyoruz. Ne yapalım? Gülüyoruz, eğleniyoruz. Adamın derdi oraya yazıyor ki Metin abi bir şey desin veya ben bir şey diyeyim. Aramız bozulsun, bir şeyler olsun. Yani bir çaba içerisinde. Allah akıl fikir sıhhat versin yine de ona da. Onun da Allah işini gücünü rahat getirsin. Alıştık artık, onu böyle kabul ediyoruz ya. Neyse arkadaşlar, ben şu otobüs firmasını bulayım. Ortalama 4 kilometre uzaklıkta buradan. Şu anda otobüsün kalkmasına 3 saat var. Herhalde 3 saatte 4 kilometreyi giderim diye düşünüyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben geldim şimdi otobüs firmasına. Şurada karşıda. Yola çıkmadan önce bir şeyler yiyeceğim. Şöyle bir yemek aldım. Şöyle açılırsa. Tavuk, salata, pilav, bir parça ekmek var. Yanında da şunu veriyorlar. Bu da buzlu limonata sanırım. Yanında da bunu içiyorsun. Bunlar böylece 4.50. 4.50 dolar. Bakalım, ilk defa burada bir yemek yiyeceğim. Normalde hep sandviç tarzı şeyleri yiyordum. Hiç gitmeden önce bir de tadına bakmış oluruz. Arkadaşlar, ben otobüsü bekliyorum şu anda. Gördüğünüz gibi Cristobal Colon Ticabus otobüsümüz. Yarım saat falan kaldı.
Hep stres, hep sıkıntı. Bu sınırlar hep sıkıntı. Bugünkü sınır daha da sıkıntı. Normalde kolay gibiydi ama aynı otobüste şu anda 7 tane Türk gidiyoruz. 6 kişi var içeride. 4 erkek, bir kadın, bir de çocuk. Bir de ben. 7 kişi gidiyoruz. İnşallah bir problem çıkarmazlar ya. O biraz sıkıntı oldu yani. Anlayacağınız oraya da girememe durumumuz var şu anda. Tek gitsen belki arada kaynıyorsun da Türk pasaportu bu kadar çok oldu mu biraz problem oluyor. Bakalım gideceğiz artık, şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Dua edin bol bol. Arkadaşlar yola çıktım artık. Salvador'dan Guatemala'ya geçiyoruz. Artık arabada 7 Türk değiliz otobüste. Artık 12 Türk olduk. <laughs> O işte sıkıntısı işin biraz. Toplasan arabada 20 kişi var. 12 tanesi Türk. Benim tahminim sınırda bir problem yaşayacağız bu konuyla ama nasip artık diyelim, ne diyelim. Gördüğünüz gibi Salvador komple yemyeşil bir yer. Buraya geleli 5 gün oldu. 5 gündür her gün yağmur yağıyor. Her gün. Aralıksız olarak her gün yağdı. En fazla bir saat açıyor, 2 saat açıyor, sonra yine yağıyor. Ama her gün sabaha kadar mutlaka yağıyor. Gündüzleri saatte bir yağıyor gibi bir şey olmuş yani. Guatemala'da arkadaş var şu anda, Sinan orada. Onlar beni karşılayacaklar. Tabi oraya girebilirsem karşılayacaklar. O da diyor her gün yağmur yağıyor buraya. Zaten dediğim gibi geçebilirsem oraya 2 gün kadar şeyde kalacağım. Guatemala City'de. Ondan sonra iki tane Türk arkadaş var orada. Bir Sinan var, bir de diğer arkadaş var. Bir de ben gideceğim, 3 kişi olacağız. Florence'e geçeceğiz. Oradan Airbnb'den bir ev kiraladık. Kişi başı 9 dolara geliyor. Yani hostel 13 iken ev kiralayınca kişi başı 9'a düştü. Daha iyi olur diye düşündük. Bakalım, önemli olan gitmek. İşte burası da şeyin favelası. El Salvador'un, San Salvador'un favelası. Geçen gün geldim ben buraya nöbetçi eczane aramaya. Buralardan hep geçtim. Genelde içeride hep araba parçacıları, tamircileri falan var. Ama direkt belli ediyor tehlikeli olduğunu yani. Şu okul otobüslerinden çok var. Hep yol kenarlarına koymuşlar buralara. Yola çıktık çıkalı bunları görüyoruz.
El Salvador nasıldı diye soracak olsanız bence güzel bir yer. Havası temiz, doğası temiz, insanları iyi niyetli. Ya tehlikesi var mı? Mutlaka ki var. Yani El Salvador burası ne kadar yeni gelen başkanları temizlemiş olsa da yine de tehlikesi var yani. Herkesi temizlemesi zaten imkansız. Burada hiç dövme satmadım. Peru'da satmıştım. Burada hiç satmadım. Çünkü hep yağmur yağdı. Bir de dövme işi burada biraz sıkıntı. Brezilya'daki gibi herkese dövme yok. Dövme genelde çeteciler kullanıyormuş burada. Bakalım Guatemala'da deneyeceğim. Florence tarafı genelde turistik olduğu için bir süre orada kalmam gerekecek. Yani 20 kiloya yakın dövme, yok 20 yoktur ya. 15 kilo falan ağırlığı tutuyor. İnşallah boşuna taşımıyoruzdur yani. Biraz satmam lazım. Bu sınırlar hep stres ya. Gerçekten arkadaşlar. Çok stres yani. Ne olacak, ne olmayacak, ne olacak, ne olmayacak, hep bunu düşünüyorsun. Yani bu Salvador'da kaldım 5 gün boyunca da hep bunu düşündüm zaten. Acaba ne olacak? Hep kafada. Ama Allah büyük ya. Allah yardım eder. Ben buna inanıyorum. Nasıl ki Kolombiya'ya alınmadım. Çok üzülmüştüm. Çok strese girmiştim orada. Ama bak onda da bir hayır çıktı yani. O anki bir kafayı kullanmam beni El Salvador'a getirdi. Yani oradan geri Peru'ya gitseydim onların dediği gibi bedavaya, işim daha kötü olacaktı. Belki oradan Brezilya'ya geri dönüş yapacaktım o psikolojiyle. Ama kendimi bir şekilde El Salvador'a attım. O da çok iyi oldu yani. İşte oraya alınmamamda bile bir hayır varmış demek. Buralar ne onları bilmiyorum. İlk defa gördüm çünkü buraları. Etrafı duvarla çevrili. Hapishane mi acaba burası? Değildir ama ya, duvarlar küçük. Etrafı duvarla çevrili, içinde küçük küçük binalar vardı. El Salvador'un insanı iyi. Gerçekten sıcakkanlılar. İşte bugün 4 kilometre falan yürüdüm bu otobüs firmasına gelmek için. Tabii sonra sonra gidiyorsun. Ne kadar çevrim dışı haritalar, Yandex falan filan kullansan da bir yerde takılıyor kalıyor. Konum bilgisine erişemiyor, erişilemiyor dedi mi işin bitiyor zaten. Ondan sonra sokak sokak sayarak, sokak isimlerine bakarak geliyorsun.
Birine sordum yolda. Normalde ne olur? Bilmiyorsa bilmiyorum der geçer. Ama yardımcı olmak için gitti. Başka birini buldu geldi. O bulduğu geldiği kadın ta aşağılardan çıktı geldi. Yardım etmeyi seviyorlar. Buradan köprü yapıyorlar sanırım. Üst geçit yapıyorlar. Ya arkadaşlar bir de bugün zaten hostelden çıkmadan birkaç saat önce ben çantamı falan hazırlıyordum. Adanalı bir arkadaş geldi hostele, Bekir. O da dinliyorsa ona da selam, izliyorsa ona da selamlar olsun buradan. Onunla biraz muhabbet ettik, sohbet ettik bir saat kadar. Çünkü vaktim yoktu fazla. Çıkmam gerekiyordu. O da bir iki gün kalıp çıkacak yola. Ondan sonra tam artık çantamı hazırladım, duşumu aldım, çantamı hazırladım. Tam çıkacağım. O anda da telefonla konuşuyordum biriyle. Bir tane kadın geldi yanıma. Türk kadın yani. Dedi yanlış mı duyuyorum dedim acaba dedi biri Türkçe konuşuyor falan. O da ablamız da şeymiş, gezginmiş. Bayağı yer gezmiş saydı ama Amerika'da yaşamış, Meksika'yı gezmiş şimdi, Honduras'ı gezmiş, Guatemala'yı, Belize'yi gezmiş. Kendi başına tek başına geze geze gidiyor. İşte onunla çok muhabbet edemedik, sohbet edemedik. Çünkü çok az vaktim vardı yani. Bir 10 dakika, 15 dakika falan oturduk, biraz sohbet ettik. Vallahi işin açıkçası ismini bile bilmiyorum. O da hastaydı. <laughs> Benim gibi aynı o da grip olmuş. Bir sürü ilaçlar falan almış. Sanırım 55 yaşlarında falan da o da. O civardaydı. Çok nasıl diyeyim sana size gurur duydum bir anlamda ya. Tek başına dünyayı geziyor. Allah yardımcısı olsun. Allah yolunu açık etsin onun da. Ya bir hafta, 5 gündür buradayım. Tam çıkmadan bir saat önce iki tane Türk'le tanışıyorum. Keşke daha önce tanışsaydım, etseydim. Biraz sohbet ederdik, gezerdik. Kaç gündür burada kafayı yiyorum yani. Bir kendinizi benim yerime koysanız da ufacık bir yerdesiniz. 5 gün hep yağmur yağıyor. Dil bilmiyorsun. Bir şekilde anlaşıyorsun, ediyorsun. Ama işte o zamanlarda dil bilmeyi çok isterdim. Bu zamanlarda yani. Çünkü görüyorsun herkes muhabbet ediyor. Bana da bir şeyler sormak istiyorlar. Cevap veremiyorsun. Anlamaya çalışıyorsun. Tercüme kullanmaya çalışıyorsun. Adamların muhabbeti dağılıyor insanların. Bir şeyler soruyor. Hadi tercüme, translate aç. Oradan çeviri yap. Muhabbetleri dağılıyor. O yüzden fazla girmek istemiyorsun aralara.
Bilmiyorum böyle hostel kültürü müdür, gezgin kültürü müdür nedir bilmiyorum ama kaç tane hostelde kaldım. Gelen giden herkes böyle mutlaka ki bir selam verir, nasılsın der, nerelisin der, muhabbet etmeye çalışır. Şimdi kaldığım hostelde İngiliz vardı, Alman vardı, Danimarkalı vardı, Şilili vardı, Ekvatorlu vardı. Bir sürü insan vardı. Peru'daki hostelde hatırlıyorsanız küçük bir videosunu çekmiştim. Bir kız vardı. Kızın videosunu çekmedim tabii de. 18 yaşlarında falan bir kızla aynı odayı paylaşıyorduk. Bir gece kaldı zaten o, hemen geri gitti. Onunla sohbet ettik falan filan. Giderken benim çantama şey koymuştu. Elma ve bisküvi koymuştu çantamın üstüne. Akşam teklif etmişti, ben yememiştim. Giderken çantamın üstüne koyup gitmiş. O küçücüktü, çok zayıftı böyle. Rüzgar esse <laughs> uçacak gibi bir kızdı. Ne güzel, o genç yaşta dünyayı gezmeye çalışıyor. Ablamız dünyayı gezmeye çalışıyor. Önceden YouTuber'ları izliyordum. Furkan Aras falan çok izlerdim. Şu anda izleyemiyorum. Yalan değil. Çünkü hem internet sıkıntısı var, hem vakit olmuyor. Hep yani boş vaktinde bile bir şeyler araştırmak zorunda kalıyorsun. Şu kapıdan nasıl geçersin? Buraya gidersen ne olur? Şu yolu kullanırsan ne olur? Devamlı bunu tekrarlayıp duruyorsun. Devamlı tekrarlasan da yol kendi planını kendi çiziyor zaten aslında da. Ama gene de bilmek zorundasın yani. Gelip geçenlerden öğreniyorsun ne istiyorlar, ne ediyorlar falan filan. Dediğim gibi çok izliyordum gezginleri, çok imreniyordum. Nerelere gidiyorlar, ne yapıyorlar diye. Şimdi onların gezdiği yerlerdeyim genelde. Hayat işte insanı nereden nereye götürüyor. Allah'ıma bin şükür çok da iyi geldim, iyi ilerledim. Ama şu yukarıda bir sürü insan var. Da orada ne yapıyorlar acaba ya? Oraya demirden bir iskelet kurmuşlar. Sanırım oraya bir yapı yapacaklar. Seyirlik bir yer mi olacak acaba? Şöyle bakayım, gösterebileceğim mi size? Evet, tepedeler. Neyse biraz daha ilerleyelim, yine çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Guatemala sınırından geçtik. Ama aşırı derecede moralim bozuk. Çünkü 240 dolara mal oldu buradan geçişim.
Şöyle geçiyorsun abi. Zaten diyor ki kartın, kredi kartın var mı diyor, çıkarıyorsun. Paran var mı diyor, çıkarıyorsun, koyuyorsun masaya. Görüyorlar neyin olduğunu direkt. Benim zaten hepsi 350 dolar falan bir para vardı cebimde. Görüyorlar bunun 350 dolar olduğunu da görüyorlar. Polis çekti gitti, başka bir adam geldi, at hırsızı kılıklı. Diyor ki 500 dolar verirsen seni geçiririz buradan. Yoksa dedi bir gün burada hapiste yatarsın, sonra yeniden geri seni ülkene göndereceğiz. Neyse paramın olmadığını zaten 350 dolar olduğunu gösteriyorum. Dedim ki 100 dolar vereyim. Geçirin mi? Kabul etmedi. Çekti gitti, 5 dakika sonra yeniden geri geldi. İşte 120, 140 öyle böyle derken 240 verdim. Yine kabul etmedi. Dedim ver geri paraları, ben dedim yeniden geri El Salvador'a dönüyorum. Kalsın dedim. Girmiyorum dedim ülkeye de, yeniden geri El Salvador'a dönüyorum. Seni dedi burada tutuklarız. Önce dedi burada nezarette yatarsın. Yani hapiste yatarsın. Ondan sonra dedi seni ülkene göndeririz. Hiç önemli değil dedim, ver dedim parayı. Ben dedim daha fazlasını veremem. Ondan sonra gitti yeniden geri polise karşıdan işaret etti. Ya parayı bile öyle şey işaret ediyor ki böyle 2-250 olduğunu şey yapıyor, belli ediyor. Şu kadar aldım diye. Öyle bir şebeke kurmuşlar. Diğer Türklerden en az aldığından 300 aldı. Bir tanesi sanırım üstünde para çoktu, ondan 600 aldı. Bir de karı koca var. 5 yaşlarında falan, 4-5 yaşlarında bir çocukları var yanlarında. Onlara da demişler ki çocuktan para almayacağız. O bizden olsun. Kişi başı 3'er 100 verin. 600 de onlardan almış. Tamamen rezil bir yer ya. Harbi diyorum rezil bir yer yani. Ya şöyle bir düşünüyorum. Hadi ya bu parayı da bana Ferhat Tepe diye bir arkadaşımız gönderdi, biliyor musunuz? 300 dolar para gönderdi. Daha dün gönderdi yani. Hadi o da olmasaydı ne olacaktı? Geçemeyecektik yani buraya. Öyle otel rezervasyonu, nereye gideceksin, ne yapacaksın, ne edeceksin, hiçbir şey sormadılar. Direkt zaten polisin yanına gittiğin yanına at hırsızı, polisin yanına gidince at hırsızı kılıklı biri hemen başında bekliyor zaten. İşaret ediyor sana öyle böyle öyle böyle. Para gidiyor abi. Vermek zorundasın yani. Bir de bunları mesela biz o polis gitti, diğer polisler camda zaten silahlı polisler var. Herkes görüyor, askerler var, herkes görüyor. Herkesin içinde veriyorsun parayı.
Ya bu at hırsızı kılıklı dediğim adam zaten otobüsten inerken bir şeyler söylüyordu. Ben satıcı matıcı zannettim onu, pek umursamadım. Polisin yanına gittiğimde de yine bir şeyler söylüyor, işaret ediyor ama ya ne olduğunu da, bir de polis var ya orada, güveniyorsun yani, ne olduğunu da bilmiyorsun. Pek umursamadım bile. Ulan bir baktım polis benimle onu baş başa bıraktı ya. Adama ne diller döktüm çeviriyle. Ya cebinde kaç para varsa onu görüyor. Bir de ondan daha fazlasını istiyor. Daha sakladığım belki para vardır, mara vardır diye. Onu almaya çalışıyor. Ne zaman ki parayı verdim ettim. Ondan sonra polise bir işaret çaktı. Polis geldi. Ben de şeydeydim, öbür taraftaydım. Hiç polisin yanına gitmedim bile. Pasaportu şey yaptı, kaşeletti, aldı getirdi bana at hırsızı. Polis bana bile vermedi pasaportu, ona verdi yani. <coughs> Düşünsene ne paralar dönüyor ya. Şu anda biz ortalama 15 Türk var arabada. 300'den saysan 4500 dolar para yapıyor. Hepsi 10 dakika sürdü işte. 10 dakikada orada çalışanlar 4500 dolar parayı aldı. Daha bizim gibi neler neler var. Harbiden çok kötü oldu. Harbiden çok kötü oldu. Ama Allah'a şükür artık yolumuza çıktık. Buradan da dönmeyeceğiz. Gideceğiz, devam. Ama işte etkiliyor yani. O 16 saat şeyde kaldığımda bile, göz altında kaldığımda bile Kolombiya'da bu kadar koymamıştı yani. Bu harbiden koydu. Ulan doğru düzgün bir şey yiyip içmiyorsun hadi para gitmesin etmesin diye. Geliyor böyle şerefsizlere gidiyor işte. Ne yapayım abi, ne yapayım, ne diyeyim. Şimdi bir şey söylesen vatan haini diyorlar. Sizin yüzünüzden diyorlar. Onu diyorlar, bunu diyorlar. Allah sizi de o hallere düşürmesin kardeşim o zaman, ne diyeyim ya. Oy oy. Bir de gelip giden kimseden de böyle para aldıklarını falan duymadım. Guatemala'dan sınırdan geçenlerden falan hiç demediler yani. Deseler gene ona göre kafanda bir şey kurarsın edersin. Ben ucuz olsun diye karadan gidiyorum ya. Yani uçakla gitsen en fazla başka bir ülkeye 150 dolarlık daha şey alırsın. Bilet alırsın, onu yakarsın. 150 dolar zararın olur.
Ama işte orada da girebilecek misin, giremeyecek misin o dert var. Burada parayı verdin, giriyorsun işte. Daha yarım saat önce falan Metin abiyle konuşuyorduk. Azeriler vardı dedi, onlar senden hızlı her tarafı takır takır geçtiler diyordu. Ben de ona dedim ki o zaman, abi paran oldu mu dedim, her türlü geçiliyor. Daha yarım saat önce konuştuğumuz olayı şimdi ben yaşadım. Bak paran oldu mu geçiyorsun, paran olmadı mı kalacaktık orada. Kalacaktım yani. Neyse arkadaşlar, benim bir 3 saatlik daha bir yolum var gideceğim yere. Orada da bir şeyler çekerim gittiğim zaman da. Bugün de böyle bitiririz o zaman. Ya şu anda canım çok sıkkın, hiç konuşmak falan da şeyim yok yani. Evet arkadaşlar ve Guatemala'dayız. Geldik hostelimize. Şöyle. Burada iki tane daha Türk arkadaşım var. Şu anda onlarla yemek yapıyoruz. Sağ olsunlar geldiler, beni aldılar. Otobüs durağından. Şöyle.
Hamza abiye ve Hamza abinin takipçilerine selamlar.
<laughs> Yüzünü göstermiyor, konuşuyor.
Olsun, sesimiz gelsin abi.
Tamam, Sinan'ın selamı var. O sadece yüzünü göstermek istemiyor. Burada da Şahin kardeşim hazırlığa devam.
Medyatik Şahin.
Abi göster göster. Adana yemeği.
Şahin kardeşimiz 40 ülkeden fazla yer gezmiş, gezgin bir arkadaşımız. Ve yemek işlerinde usta olduğunu söylüyor. Bugün göreceğiz nasıl olduğunu.
Şimdi soğanı unutmuşuz abi.
Gördüğünüz gibi usta.
Gaz soğan doğrar.
Sarımsak da var burada. Sarımsak da koyacağım.
Ha, sarımsağı çekelim.
Hostel fena değil, güzel. Daha yeni geldim gerçi, bir saat kadar oldu da. Şöyle yukarıya çıkalım. Şöyle manzaramız var. Valla sadece otobüs durağından buraya kadar geldik. Yürüyerek geldik zaten. Ortalama 3 kilometre kadar falan vardı mesafe. Gördüğüm kadarıyla El Salvador'la alakası yok. Alakası yok yani. Şu anda gece karanlığında gördüğüm kadarıyla. Yarın biraz daha gezeceğiz tabii de. Çok hareketli, güzel bir yere benziyor. Sadece bir gün buradayım bu şehirde. Yarın akşam 9'da Florence'e geçeceğiz bu arkadaşlarla. Orada Airbnb'den bir ev tuttuk. 5 günlük kişi başı 9 dolara geliyor. İyi yani o da. Bakalım yarın oraya gidince orayı da çekerim artık, onu da öbür gün izlersiniz. Oradan vize denemesi yapmaya devam.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın yine görüşmek üzere inşallah.